Aşağıdaki hareketler küçük genlikli, küçük açılı ve sürtünmenin ihmal edildiği bir ortamda gerçekleşmektedir. Yukarıdaki hareketlerden kaç tanesi periyodik salınım hareketine örnek olarak verilebilir diye sorulmuş. Periyodik salınım ne demekti? İki nokta arasında gidip gelme hareketi yapacak. Birinci örneğimize bakalım. Yani sarkaçlı saat örneğimize bakalım. Bakın denge konumu neresi? Burası. Bu ne yapıyor? Bu nokta etrafında sürekli gidip gelme hareketi yapıyor mu? Evet. Bu da periyodik salınıma örnek midir? Evet, örnektir. İkinci örneğimize bakalım. Salıncakta sallanan çocuk ne yapıyor? Bakın bir ileri bir geri salınım yapıyor mu? Evet. Bu da bir periyodik salınım mıdır? Evet, periyodik bir salınımdır. Yine bungee jumping yapan sporcu bakın bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı periyodik salınım yapıyor mu? Evet, burada üçüncü örneğimizde yine periyodik salınıma örnek olarak verilebilir. Dördüncü örneğimize yani sallanan sandalyeye bakalım. Denge konumu burası, bakın bir sağa bir sola sürekli ne yapıyor? Salınım yapıyor. Yani periyodik salınım mı yapıyor? Evet, yani sallanan sandalyede periyodik salınım hareketine örnek olarak verilebilir. Ve son örneğimize baktığımızda metronomun koluna denge noktası burası. Bu ne yapıyor? Bu nokta arasında şöyle ve şöyle sürekli gidip gelme hareketi yapıyor. Yani periyodik salınım hareketine örnek midir? Evet, bu da yine periyodik salınım hareketine örnek olarak verilebilir. Buradaki bütün örnekler periyodik salınım hareketine örnek verilebilir. Cevabımız E seçeneği doğru seçenektir deriz.